Güzel bir tane şey buldum. Şimdi buradaki karakterleri çok az ama sonra büyüteceğim. Şimdi en sevmediğim ve en sevdiğim, bekle bunları ayarlı yapacağım. Bunları böyle dizdim. Şimdi görüntülerin, yani benim sevdiğim karakterlersiniz. En sevdiğim karakterler. Bunu pek gelmiyor bak. Bunu orta seviyorum. Bunun karakteri güzelmiş. Şimdi ben böyle sallamayı çok seviyorum vallahi, parmağım rahatlıyor. Şimdi bu böyle birazcık iyi yani. Tamam, bu birazcık kötü. Bunlar zaten aynı robot olduğu için. Sıralama böyle. Ne yapacağım lan? Bir dakika video mu olur lan? Çok kötü oldu. Neyse. Şimdi devam. Başka bir şey oynayacağım. Başka bir şey oynadık. Şimdi oyun oynayacağım. İki. Ama ama çok şey oluyor ya. Ekran çok kaygan. Yanlışlıkla kamerayı açtım. Bak basmıyor. İndirmiyor bak. Ekran güzel bir kurulama yapacağım. Dondu şu anda. Basmıyor ya. Basmıyor ya. Oynayamayacağım. Aha da işte çok güzel bir tane araba fotoğrafı. Gerçek değil tabii. Bu da gerçek değil. Önce bunu yaptım. Oyun hamurlarıyla. Sonra ise bunu yaptım. Bunu ikinci olarak yaptım.